Öleceğim diye korkma. Yaşamaktan kork. Günlerce, haftalarca, dayanabilirsen aylarca acıyla yaşayacaksın. Benim yakacağım ateş seni de, hanedanını da yakıp kül edecek. Bu sorun Lyon Kimi geldiğinde çözülecektir. Eğer Brandon hala hayattaysa yeni komutan onu bulur. Ateş! Hocam? Bana Cahit'i ver. Onu öldüreceğim. Benim elimde de Polat'ın çok isteyeceği bir şey var. Benim baronluğumda yeni bir dönemin başlangıcına tanıklık etmek üzere bu gece buraya hoş geldiniz.